Evet, şimdi daireden de çıkalım yavaştan. Ufak ufak gideceğimiz yere kadar. Şimdi bugün Kuala Lumpur'daki gece hayatını bir tık göstermek istiyorum sizlere. Yani gece hayatından kastım aslında herhangi bir mekana gitmeyeceğim ama işte sıralı bir şekilde barların olduğu yerlere, ondan sonra insanların e, yemek yediği bir sokak var. Tamamen yemekçilerle dolu, işte deniz ürünleriyle, ondan sonra meyve sebze satan insanlarla dolu. Orayı göstereceğim sizlere. Bu arada şöyle bir durum var. Hemen size göstereyim. Mesela e, Malezya'da dört rakamını kullanmıyorlar. Şundan dolayı bu mesela yirmi üç A gördünüz mü? yirmi dörde gelmedi. Ya da mesela on dört rakamı gelecek birazdan. on dört rakamını kullanmıyorlar. on üç A olarak kullanıyorlar. Sebebi böyle bir e, uğursuzluk getireceğine inanıyorlar. Yani böyle bir anlayışları var. Birazcık garip. Bakalım. Ufaktan dairemizden çıkalım. Aslında birazcık da yağmur yağıyor. Ee, ben normalde taksi çağırmayacaktım ama belki bir ihtimalle taksi çağırabilirim. Şöyle bir durum var. Şimdi burası çok sıcak bir ülke olduğu için mesela biz şu anda kış ayındayız ama dışarıda hava otuz derece ve buranın yağmuru hani çok sıcak yağıyor insanın üzerine. O yüzden yağmurda yürümek de pek sıkıntılı değil aslında. Ama bakalım, karar vereceğim. Taksimi çağıralım yoksa <laughs> yürüyerek mi gidelim? Taksimize binip caddemize gidelim.
Hello.
Hello.
Evening.
Good evening.
Changkat Bukit Bintang.
Yes. Sorry?
How to turn away from here? Go out.
You can turn from here. Yes.
Then same way.
Yeah, yeah, same way.
Oh, okay, okay.
Taksici nereden döneceğini bilemedi. Dedim <laughs> U dönüşü yap. Şöyle bir bilgi de geçeyim arkadaşlar. Şimdi Malezya'da e, üç tür ırk var diyelim. Bir tanesi Çinliler, bir tanesi Hindistanlılar, birisi de Malaylar. Yani yerli Malaylar. Ama daha çok e, hizmet sektöründe Malaylar ve Hindistanlılar yer alıyor. İşte taksi sürücüleri, ondan sonra garsonlar genelde Hintli. Görebileceğiniz bu kesim genelde Hintli oluyor. Fakat <clears throat> elit tabaka dediğimiz zengin kısım genelde Çinliler burada. Bilginiz olsun.
Which place?
This place.
Ah,
I dropped a Chinese lady who does, doesn't know how to talk in English.
Chinese lady.
Just ah ah ah.
<laughs> Yeah, Chinese people doesn't speak English.
And she gave me, yeah, at least you should know something. Don't just simply ah ah ah. How the driver want to understand you?
Asya'daki arabalar birazcık küçük kalıyor bizim Türkiye'deki arabalara kıyasla. Hakikaten de ufacık ufacık arabaları var. Taksiye bindiğinizde mesela hani çok küçük araçlar hepsi. After here I will go to Bangkok.
Oh, Bangkok is a nice place.
Yeah.
Very nice place. Lot of food, lot of chicks.
A lot of food, yeah. <laughs> Lady boys. <laughs>
I mean, uh, like ladies, some of the ladies are very scary. I went there once.
Yeah.
They hold my hand, they pulled me.
Really?
Huh?
Lady boys or ladies?
No, ladies.
Ladies.
Ah.
For massage.
For everything.
<laughs>
That is scary.
Evet, şimdi taksimizden indik. Caddemize geldik. Şöyle ufak bir şekilde gezdireceğim sizi. Birazcık da yağmur çiliyor ama bu yağmur o kadar da zarar etmez diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle size buradaki lokal yani yerel yemeklerin olduğu sokağı gezdirmek istiyorum. Hemen şöyle birazcık ileride sağda kalıyor. Burada bir tane marketimiz var. Burası masajcılar sokağı aynı zamanda. Hemen şuradan sağa gireceğim yer. Hemen başlarlar do you want massage diye. Burada insanlar ıslanıyor ama yani buradaki şu anki yağan yağmur çok da öyle aman aman zarar eden bir yağmur değil. Zaten hava sıcak şu anda. Görmüş olduğunuz sağ taraftaki yerlerin hepsi masajcı. Normalde bağırırlar masaj masaj diye ama benim elimde kamera olduğu için şu anda <laughs> bağıran olmuyor nedense. Hemen birazcık ileriden sağa doğru gidince de e, food market yani şey e, food street var. E, yerel yemeklerin olduğu sokaklar var. Burası da gördüğünüz gibi masajcılar arkadaşlar işte. Burada ayak masajı ayrı. Body masaj yani vücut masajı ayrı. Siz nerenizi masaj yaptırmak istiyorsanız hepsini size sunabiliyorlar, bilginiz olsun. No, thank you. Food Street'in olduğu yere ufaktan bir giriş yapalım. Hemen bizi meyveciler karşılıyor. <laughs> Burada adını bile bilmediğiniz meyveleri görebilirsiniz aslında. Daha önce hiç Türkiye'de bulunmayan, daha doğrusu bulunsa da çok pahalı olan meyveler.
Kilogramı on beş ringgit, yani, e, dolar bazında hesaplayacağım. Oh, thank you. I don't need. Dolar bazında şu anda bir dolar dört nokta yetmiş beş ringgit. T L ile hesap yapmayın arkadaşlar çünkü biliyorsunuz ekonomimiz şu anda baya kötü bir durumda. <laughs> Ondan dolayı T L ile hesap yaparsanız birazcık moraliniz bozuluyor. Burada do- dolar olarak hesap yapacaksınız. Bu arada şuradaki meyve, eee, ismi neydi? İsmini unuttum. İsmini söyleyeceğim hemen birazdan. Çok iğrenç kokan bir meyve. Eee, yani feci kokuyor. Gerçekten. Hatta ha, Musang King. İşte bu meyvenin mesela otellere alınması falan yasak. Yani otele sokamıyorsun, e, eve sokamıyorsun. Tamamen yasak çünkü leş gibi bir kokusu var. Ben denemedim. Tadının güzel olduğunu söylüyorlar ama denemek istemedim çünkü kokusundan yanına yaklaşamıyorsunuz. Şöyle birazcık sizi gezdireyim buralardan. Bu arada meyveleri gerçekten muhteşem. Yani muhteşem meyveleri var. Tropikal meyvelerin hepsi çok taze. Burada ne satıyor? Barbecue bacon. İşte böyle çerezlik et satıyor. Asya yemeklerini seviyorsanız burayı da kesinlikle beğeneceğinize garanti verebilirim. Aslında yemekleri birazcık acı oluyor fakat gayet lezzetli. Mesela coconut'ın suyunu böyle size servis edebiliyorlar. Yemek istediğiniz bütün Asya yemeklerini de burada görebilirsiniz. Deniz ürünleri. Ondan sonra işte sushi'den tutun da bütün Asya sokak lezzetlerine kadar hepsi bu caddede mevcut. <laughs> Ekmek kullanmıyorlar. Ekmek kullanmadıkları için de gerçekten aslında çok çok sağlıklı bir yaşam tarzları var. Yani çok fazla böyle aman aman hamur işi göremezsiniz. Zaten ekmeği tatlı niyetine tüketiyorlar. Baksanıza şu anda şu meyvelerin güzelliğine bakın ya. Yani her şeyi haşlayarak yiyorlar. Haşlama yemek yiyorlar. Etleri haşlama. Yapmış oldukları her şey haşlama. Ve her şeyin içine sos katıyorlar. Aa ne güzel bak, mısır, süt mısırı satıyor abimiz. Tropical ice cream. Mesela burada da Hindistan cevizinin dondurmasını yapıyor arkadaş.
Sokağın içerisine girdiğinizde çok garip bir koku var. O kokuya hani ben ilk geldiğimde böyle bir <laughs> alışamamıştım. Şey yapabilirsiniz işte. Buradaki yemekler nasıl böyle ya, insanın midesi götürmez vesaire gibi düşünebilirsiniz ama hiç ön yargılı yaklaşmayın. Yani kesinlikle yaklaşmayın çünkü gerçekten çok güzel yemek yapıyorlar. Acıyı seviyorsanız kesinlikle <laughs> buraya gelip bu buradaki yemekleri, yerel yemekleri denemeniz gerekiyor. Şimdi birazdan barların ve club'ların olduğu sokağa geçeceğim. Zaten çok yakın birbirine. Sadece açsanız, karnınızı doyurmak istiyorsanız, hemen pratik bir şekilde yemek istiyorsanız buradaki Chow Kit, Chow Kit diye geçiyor burası. Ee, Chow Kit Butan olması gerekiyor. Ee, Chow Kit'e gelirseniz eğer mutlaka bu sokağa uğrayın. Gerçekten renkli, eğlenceli, değişik bir sokak. Pavilion da buranın en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Şu görmüş olduğunuz ışıltılı bina. Hatta en büyük alışveriş merkezi desek doğru olur. İçeride bütün markaların direkt orijinal shop'unu görebiliyorsunuz. Zara, H and M, Dior gibi markaları hepsini görebilirsiniz o alışveriş merkezinde de. Bir gün orada da tekrardan video çekerim. <clears throat> Bahsettiğim meyve bu. İnanılmaz derecede iğrenç kokan bir meyve. Durian ice cream. Durian. Bunun dondurmasını geri dönmek için masajlar sokağından geçmek durumunda kalıyorum. Burada haliyle istemeden, eee, onlara göre bir Avrupalısınız arkadaşlar. Avrupalı olduğunuz için dikkat çekiyorsunuz ve size tacizde bulunabiliyorlar. Kadın ya da erkek olmanız fark etmiyor. Eee, her türlü kadınlar tarafından da burada tacize uğrayabiliyorsunuz yani. Değişik değişik bakıyorlar vesaire. Direkt zaten şeye başlarlar böyle. Thank you. Direkt zaten hi handsome diye başlıyorlar. İşte masaj ister misin tarzında. O yüzden bunlara da alışmanız gerekiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama bunların hepsi deneyim, tecrübe oluyor işte, ne güzel değil mi? Yani kalkıyorsun, dünyanın bir ucundasın. Çok farklı bir kültür, farklı bir deneyim. Buradaki insanların kafa yapısını anlıyorsun, düşünce yapısını anlıyorsun. Buradaki insanların gündemini anlamaya çalışıyorsun. Aslında ne kadar güzel bir şey. Bunların hiçbirini parayla satın alamazsın buradaki tecrübeleri. Hadi bakalım şimdi Barlar Sokağı'na gidelim. Şöyle bir durum var. Türbanlı teyzeyi görünce aklıma geldi. Burası e, Müslüman ve şeriatla yönetilen bir ülke. Fakat şeriat kuralları tamamen buradaki Müslümanlar, yani Malay yerli Müslümanlar için geçerli. Bilginiz olsun. E, çok gariptir ki mesela Şeriatı olan bir ülkede kasino var. Ya bana ilk gördüğümde çok garip gelmişti. İnsanlar burada hani alkol içiyorlar, eğleniyorlar vesaire ama dediğim gibi Müslümanlara yasak. Tamamen ve çok da ağır cezaları var. İstediğiniz her türlü etkinliği burada görebiliyorsunuz. İşte rock dinlemek istiyorsanız eğer rock için farklı bir kafe var. Reggae tarzı müzik dinlemek istiyorsanız reggae için farklı bir kafe var. Burada aslında olay gece on ikiden sonra başlıyor. on ikiden sonra <laughs> buralar daha hareketli diyebiliriz. seksen üç ringgit tuttu. Bu caddeye de daha önce girmiştim. Canlı müzik etkinlikleri oluyor. Aynı zamanda işte karaoke barlar falan çok yaygın burada. <clears throat> Fakat hatta biz, e, cuma günü, cuma gecesi olması lazım. Bir arkadaşımla karaoke bara gittiğimizde yer bulamamıştık. Yani on altı saat sonrasında bize randevu veriyorlardı. on altı saat çok uzun bir saat <laughs> beklemek için. O yüzden biz de vazgeçmiştik, iptal etmiştik planı. Şimdi taksimize bindik. Eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yurt dışına gelmeden önce arkadaşlar kesinlikle İngilizceyi öğrenmeniz gerekiyor. Eğer İngilizce cebinizde yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Tabii ki de yani, e, işinizi görebilirsiniz vesaire, derdinizi bir şekilde vücut hareketlerinizi anlatabilirsiniz. Fakat İngilizceniz yoksa bu çok büyük bir eksik. O yüzden Her şeyden önce kesinlikle İngilizce öğrenin. Evet, evimize geldik. Asansördeyiz. Bir an önce yatalım, güzel bir uyku çekelim. Ertesi güne daha dinç bir şekilde uyanalım. Bir sonraki videoda belki yaşadığım yeri de gösteririm. Yukarıda çok güzel bir çatı var. Spor salonumuz var. Ondan sonra işte e, pool yani havuzumuz var. E, oraları da bir çekip göstermek istiyorum. Çok da güzel bir manzara var. Oraları da bir sonraki içeriklerde görürsünüz. Bam.